Selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir etkinlikte karşınızdayız. Bugünkü etkinliğimiz pon pon topları ve plastik bardaklarla oynayabileceğiniz iki kişi ve daha üzerinde de kişilerle oyun oynayabileceğiniz bir etkinlik olacak. Her bir e, pon pon topundan iki kişi oynadığımız için toplamda üçer tane e, olacak şekilde ayarlama sağladık. Burada görmüş olduğunuz gibi yeşil toplardan üçer tane ve diğer renklerden de olacak şekilde ayarlamamızı sağlıyoruz. Şimdi burada e, toplarımızı e, aynı renkler birbirine gelecek şekilde ayarlamamızı sağlıyoruz. Kısaca oyundan bahsedeyim. E, toplamda iki tarafında sekizer tane olmak üzere on altı tane e, bardağı bulunmakta. Herkes bardakları önüne dizmekte. Bardakların orta kısmına da pon pon topları dizilmektedir. Bu dizmiş olduğumuz pon pon toplarıyla beraber de ne yapıyoruz? Ee, her bir bardağın altına bir pon pon topunu koyuyoruz, karıştırıyoruz. Hangisi olduğunu bilemediğimiz süreçte de ne yapıyoruz? Sırayla aslında e, tahmin yürüterek pon pon toplarının renklerini bulmaya çalışıyoruz. Bulan e, kişi sonrasında e, oyun sırası karşı tarafa geçiyor. Karşı taraf bir tahminde bulunuyor ve bu şekilde toplamda sekiz tane pon pon topumuzu e, ayarlayacak şekilde yapıyoruz. Bunu e, istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Biz toplamda üç el olacak şekilde oynama sağladık. Yani üç olan kazanacak şekilde. E, bakın bu şekilde her bir rengi aslında topun altını, şey, bardağın altına koyuyoruz ve bir tanesi de ortaya gelecek şekilde koyuyoruz. Her bir rengi bu şekilde diğer bardaklara yapıyorsunuz. Ama e, sıralı bir şekilde yapmıyorsunuz bu işlemi. Biz e, her birinin altına koyduktan sonra ne yapıyoruz? E, karıştırıyoruz aslında. Yani mavinin olduğu kısımda mavi bardakta top yok. Öyle düşünmeyin. Yani pon pon topu yok. E, birazdan karıştırma işlemi de gerçekleştirilecek. Sonrasında da oyunumuza başlamış olacağız. Bakın şimdi ne yapıyoruz? Pon pon toplarımızı sıralıyoruz. Bardaklarımızın altına da pon pon toplarını koyduk. Şimdi bu şekilde karıştırıyoruz. Aslında böyle yan yana değil, toplu olarak karıştırmak en mantıklısı. Hatta e, karşıdakinin e, toplarını karıştırmanız da mantıklı. Çünkü karşıdaki kişi kendi karıştırdığı zaman e, hangi topun hangi bardakta olduğunu tahmin edebilir. Ama e, karşılıklı olarak siz onunkini, o da sizin e, bardaklarınızı karıştırma işlemini gerçekleştirebilir. Şimdi burada karıştırmaya devam ediyoruz. Ve her bir topun önüne, yani pon pon topunun önüne bir bardak gelecek şekilde bardaklarımızı bu şekilde sıralıyoruz.
Sıralama işlemimizi tamamladık. Şimdi ilk olarak ben başlayacağım oyuna. Ve başta bir herhangi istediğim bir bardağımı bir topun önüne götüreceğim. Bakın gördünüz mü? Sarı renkli topu bulmuş oldum ve bardağımı ters çevirdim. Sıra karşı tarafa geçti. Karşı taraf yanlış rengi seçtiği için tekrar bana geçti sıra. Ben tekrardan deniyorum. Bakın yanlış bir bardak seçimi gerçekleştirdiğim için aslında sıra yine karşı tarafa geçti. Bakın o doğruyu buldu. Şimdi e, bu şekilde devam ederek aslında toplamda sekiz tane pon pon topumuzun rengini ilk kim doğru olarak tahmin ederse o oyunu kazanmış oluyor. Siz dilerseniz bir el, iki el, üç el, dört el gibi e, hani kendiniz oyun sayısına karar vererek bunu sonlandırabilirsiniz. Bakın ben e, aslında tahminlerimde biraz doğruyu da buluyorum. E, bulamadığım kısımlar da oluyor ama bir sonraki açtığımda eğer aklımda tutabilirsem hangisi olduğunu onu doğru olarak yerleştirmiş oluyorum. Ailenizle, ablanızla, kardeşinizle, abinizle e, ya da arkadaşınızla oynayabileceğiniz aslında evde sıkılmadan vakit geçirmenizi sağlayacak bir etkinlik diyebiliriz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bu tarz etkinliklerle daha fazla karşılaşıp izleyip siz de evde bu şekilde oyunlar kurarak oynayabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.